Merhaba arkadaşlar, bin ila bin beş yüz T L arasındaki en iyi tabletler listesine hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca oyun içerikleriyle ilgileniyorsanız oyun içeriklerimi yayınladığım kanalımın linkini açıklamalara bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hemen ilk tabletle başlayalım. Huawei MediaPad T beşin üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama bulunan sürümünü ilk tablet olarak belirledim. Ekrandan başlarsak MediaPad T beş on nokta bir inç bin seksen p bir ekrana sahip, I P S veya T F T olduğuna dair bir bilgi girilmemiş. Donanım tarafı bence cihazın iyi noktalarından. Kirin altı yüz elli dokuz işlemcisine üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolamaya sahip bu cihaz P U B G, C O D Mobile gibi oyunları düşük, orta düşük grafiklerde oynayabilirsiniz. Hatırlatayım, bu işlemci daha önce Huawei P Smart ve P yirmi Lite telefonlarında da kullanılmıştı. Bu tabletin iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD tipinde hafıza kartı desteği de bulunuyor. Cihaz kutudan Android sekiz sürümü ile çıkıyor. Android sürümünün güncellemesine dair bir bilgi yok. Bu tablet pil tarafında beş bin yüz miliamper pile sahip. Tabletlerde olması gereken asgari değerin beş bin miliamper olduğunu düşünen biri olarak bu değerin iyi bir değer olduğunu düşünüyorum. MediaPad T beş önde iki, arkada ise beş megapiksel çözünürlüğe sahip birer tane kameraya sahip. Cihaz Wi-Fi beş yani sekiz yüz iki on bir A C D'si özelliğine sahip fakat Bluetooth hattında bir bilgi yok. Elbette Bluetooth vardır ama bilgisi verilmemiş. Tasarım kısmına geldiğimizde yedi nokta sekiz milimetre kalınlığı ve dört yüz altmış gram ağırlığa sahip bu tablet en başta belirttiğim gibi üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama olan sürümü olarak bin üç yüz yetmiş dokuz T L'ye satılıyor. Bunun iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama olanı bir tık daha ucuz ama onun alınmasını tavsiye etmiyorum. Bu modelin ise alınabilir bir model olduğunu düşünüyorum. İkinci tablete geçelim. Sanırım zaten çok satan bir tablet bu. Galaxy Tab A on nokta bir iki bin on dokuz Wi-Fi modeli. Baştan söyleyeyim, iki gigabayt RAM dışında bu cihazın bir ciddi eksiği olduğunu düşünmüyorum. iki gigabayt RAM dışında da gayet mantıklı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. En azından bu fiyat için. Tab A on nokta bir iki bin on dokuz bin seksen p çözünürlüğünde T F T bir ekrana sahip. Bu fiyat için standart bir ekran, daha fazlasını beklememek lazım. İşlemci tarafı sevindirici. Samsung üretimi Exynos yetmiş dokuz sıfır dört bir cihaza güç veriyor. Bu işlemci iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama eşlik ediyor. MicroSD tipinde beş yüz on iki gigabayt hafıza kartı desteği de bu tablette bulunuyor. Tab A kutudan Android dokuz ile çıkıyor ama yakın zamanda Android on güncellemesini aldığına dair haberler okudum. Kullanıcı yorumları da bu şekilde. Bu tablet altı bin yüz elli miliamper pile ve U S B Type-C girişine sahip. Type-C tarafından daha ziyade altı bin yüz elli miliamper pil sevindirici bir detay. Cihaz arkada sekiz, önde ise beş megapiksel çözünürlüğe sahip birer tane kamera bulunduruyor. Bu tablet Wi-Fi beş yani sekiz yüz iki on bir A C ve Bluetooth beş sıfır özelliklerine sahip işlemciden dolayı. Tasarım kısmına geldiğimizde Tab A on nokta bir dört yüz altmış dört gram ağırlığa ve yedi buçuk milimetre kalınlığına sahip makul ölçüler. Ağırlık bir tık fazla belki ama on nokta bir ekran olduğu için normal karşılanabilir. Tab A on nokta bir bin dört yüz T L fiyatlarla satılıyor. Exynos yetmiş dokuz sıfır dört işlemcisiyle herhalde bin bin beş yüz T L aralığının en iyi tableti olabilir bu cihaz. Evet, kısa bir video oldu. Videonun sonuna geldik. İki tane tablet bence bu aralıkta alınabilir konumda. Diğerlerine pek bakmanızı tavsiye etmem. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.